Merhabalar, İş Sağlığı ve Güvenliği eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde iş sağlığı ve güvenliği konusunda bilinmesi gereken genel tanımlar, ilgili kuruluşlar ve genel istatistiklerden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak iş sağlığı ve güvenliği konusunda karşımıza çıkacak tanımları açıklayalım. İş güvenliği, işin yapılması sırasında iş yerindeki fiziki çevre şartları sebebiyle işçilerin maruz kaldıkları sağlık sorunları ve mesleki risklerin ortadan kaldırılması veya azaltılması için yürütülen önlemler dizisidir. İş sağlığı, tüm mesleklerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal yönden iyilik hallerinin en üstün düzeyde tutulması, sürdürülmesi ve geliştirilmesi çalışmalarıdır. İş sağlığı ve güvenliği bir bütün olarak tanımlayacak olursak, iş yerinde işin yürütülmesi sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak ve mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır. İş sağlığı ve güvenliğinin temel amacı çalışanların sağlık ve güvenliklerini koruyarak iş kazalarını ve meslek hastalıklarını önlemek, çalışanların refahını arttırmak ve iş ortamını güvenli hale getirmektir. İş sağlığı güvenliğinde proaktif yaklaşım, iş kazaları, meslek hastalıkları gibi kayıplar yaşanmadan önce tehlike ve risklerin öngörülmesiyle birlikte gerekli önlemlerin alınmasıdır. İş sağlığı ve güvenliğin geliştirilmesi, standartların oluşturulması gibi alanlarda ulusal ve uluslararası düzeyde birçok kurum ve kuruluş hizmet vermektedir. Öncelikli olarak uluslararası kuruluşlardan bahsedelim. Tabloda gördüğünüz uluslararası kuruluşlardan İş Sağlığı Güvenliği Ajansı, Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü'nden kısaca bahsedecek olursak. İş Sağlığı Güvenliği Ajansları, iş yerlerindeki sağlık ve güvenlik standartlarını denetleyen ve geliştiren kuruluşlardır. Bu ajanslar iş kazalarını ve meslek hastalıklarını önlemeyi, çalışanların sağlığını korumayı ve güvenli çalışma ortamlarını teşvik etmeyi amaçlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün amacı tüm insanların en yüksek düzeyde sağlık standardına ulaşmasını sağlamak ve hastalıkların yayılmasını önlemektir. Dünya Sağlık Örgütü, dünya çapında sağlık trendlerini izler, sağlık politikalarının oluşturulmasına katkıda bulunur, salgın hastalıklara müdahale eder ve sağlık hizmetlerinin geliştirmesine yardımcı olur.
Uluslararası Çalışma Örgütü'nün amacı adil çalışma koşullarını teşvik etmek, işçi haklarını korumak ve işverenlerle işçiler arasında sosyal ve ekonomik ilişkileri geliştirmektir. Üye ülkelerin temsilcileri tarafından oluşturulan I L O, uluslararası çalışma standartlarını belirlemek ve bu standartların uygulamasını teşvik etmek için çalışmaktadır. I L O'nun ana faaliyet alanları arasında iş sağlığı ve güvenliği, çocuk işçiliğinin önlenmesi, insan kaynakları yönetimi ve iş hukuku gibi konular yer almaktadır. I L O'ya yüz seksen yedi ülke üyedir. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz otuz iki yılında üye olmuştur. Türkiye'nin kabul ettiği I L O sözleşmelerinden yüz elli beş sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği ve Çalışma Ortamına İlişkin Sözleşme, yüz altmış bir sayılı Sağlık Hizmetlerine İlişkin Sözleşme, yüz seksen yedi sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Geliştirme Çerçeve Sözleşmesi, İş sağlığı ve güvenliği açısından temel teşkil eden önemli sözleşmelerdir. Şimdi de ulusal düzeyde hizmet veren kurum ve kuruluşlardan bahsedelim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı İş sağlığı ve güvenliği alanında faaliyetlerde bulunan kuruluşlar, Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı, İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi, Sosyal Güvenlik Kurumu. Bu kuruluşların görevleri ve amaçları hakkında kısaca bilgi verecek olursak. Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı'nın temel görevi, önleme odaklı teftiş anlayışı ile işyerlerindeki çalışma koşullarının mevzuata uygunluğunun denetiminin yanı sıra çalışan ve işveren taraflarının hak ve yükümlülükleri hususunda rehberlik faaliyetlerini yürütmektir. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, iş sağlığı ve güvenliği alanında yasal düzenlemelerin geliştirilmesi, işyerlerindeki standartların belirlenmesi ve uygulanması, iş sağlığı ve güvenliği ilgili eğitim, ölçüm, analiz, teknik kontrol, risk analizi ve değerlendirmesi ile ilgili belgelendirme usul ve esaslarının belirlenmesi, denetim ve izleme faaliyetlerinin yürütülmesi gibi bir dizi önemli görevi yerine getirir. İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma Geliştirme Enstitüsü, İSGÜM, İş sağlığı ve güvenliği alanında araştırma, geliştirme ve danışmanlık hizmetlerini sunan bir kuruluştur. İSGÜM, iş yerlerinde çalışanların sağlığını ve güvenliğini sağlamak amacıyla çeşitli faaliyetler yürütür. İşverenlere rehberlik eder. Bunlar arasında iş kazalarının ve meslek hastalıklarının önlenmesi, risk değerlendirmesi, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin düzenlenmesi ve iş yerlerindeki mevzuata uyumu sağlanması gibi konular bulunur. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi ÇASGEM, çalışma hayatı ve sosyal güvenlik konularında ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim, araştırma, inceleme, yayın, dokümantasyon ve danışmanlık faaliyetlerinde bulunmaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminin merkezi kuruluşudur. Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye'de çalışanların ve emeklilerin sosyal güvenlik haklarını korumak, sağlık hizmetlerine erişimlerini sağlamak ve sosyal yardımları yönetmek gibi görevleri üstlenir. Evet arkadaşlar, şimdi de ülkemizde ve dünyadaki iş kazalarının istatistiğini genel açıdan inceleyecek olursak. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün tahminlerine göre her yıl yaklaşık üç milyon çalışan iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle hayatını kaybetmektedir. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmaların istatistiki süreçler üzerinden yönetilmesi oldukça önemlidir. Bu nedenle ulusal ve uluslararası istatistiklerin takip edilmesi gerekmektedir. Türkiye'de her yıl bir önceki yılın istatistikleri Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından derlenir ve yayımlanır. Sosyal Güvenlik Kurumu, Türkiye'deki iş kazaları ve meslek hastalıklarının resmi kayıtlarını tutar ve her yıl bu verileri kamuoyuna açıklar. Bu kaynaklar Türkiye'deki iş kazalarının durumu, sektörel dağılımı, kazaların nedenleri gibi konularda detaylı bilgi sunmaktadır. Bu istatistikler incelendiğinde ölümlü iş kazaları en çok otuz elli yaş aralığında yoğunlaşmıştır. Bu sonuca göre kişilerin meslekte profesyonellikleri arttıkça iş sağlığı ve güvenliği kurallarından uzaklaşarak kaza yapma ihtimallerinin arttığını söyleyebiliriz. Ölümlü iş kazaları en çok madencilik, inşaat, imalat, tarım ve ulaştırma sektörlerinde yaşandığı görülmektedir. İş kazaları en yoğun yaşandığı saatler genellikle sabah saatleri ve iş çıkış saatleridir. Özellikle sabah saatlerinde çalışanların odaklanma eksikliği ve reaksiyon zamanlarının düşük olması iş kazalarının bu saatlerde daha sık yaşanmasına neden olmaktadır. İş çıkış saatlerinde ise çalışanların yorgun olmaları veya aceleyle iş yerinden ayrılmaya çalışmaları kazaların oluşma ihtimalini arttırdığı bilinmektedir. İstatistikler belirlenirken kaza sıklık oranı ve kaza ağırlık oranları hesaplanmalı. Her yıl değişimler düzenli olarak takip edilmelidir. Kaza sıklığı belirli bir süre içinde meydana gelen kazaların sayısını ifade ederken kaza ağırlık oranı ise bu kazaların ciddiyetini ve sonuçlarını ölçer. Bu veriler iş yerinizdeki güvenlik performansını değerlendirmenize ve iyileştirmeler yapmanıza yardımcı olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese sağlıklı ve kazasız günler dilerim.